Selamünaleyküm. Arkadaşlar size milli takım İtalya Türkiye milli takım maçını yorumlayacağım şimdi. Ben de futboldan anlıyorum yani. Yanlış anlamayın da. O sahada oynayan topçuları var ya, top diye oynardım gençliğimde. Yani top diye oynardım yani, gerçekten söylüyorum. Yani beni tanıyan insanlar bilir. O sahada top oynayan arkadaşların hepsini top diye oynardım. Çoğunu. Yani %90'ını. Şimdi bu adamlar bizim topçular. Şenol Hoca öyle bir taktik vermiş ki ilk yarı demiş kendi sahanızda kalın. Adamlara hiç basmayın. Adamlar istediği gibi top çevirsinler. Adamlar rahat, topa basan yok. Üstüne giden yok. Adam sahamıza kadar tek başına geliyor. Yani öyle bir futbolcular var ki İtalya'da da maşallah. Yani hepsi süper. Bir boka yaramaz. Onlarda da bir bok yok da işte. Ondan sonra ya bizimkilerin oynadığı futbol rezalet ya. İlk